Ben ne zavallıları gördüm. İnsanların övünerek çalım sattığını, udu hayayı unutup kenara attığını, kimilerinin de aç susuz yattığını, sözde yaşadığım yıllarda gördüm. Müslüman kimliği arkasına saklananları, kendisince temize çıkıp paklananları, cenazeden cenazeye birikip toplananları, sözde yaşadığım yıllarımda gördüm. Kendi memleketinde el gibi dolaşanları, hakkı hukuku bilmeyip mal çalanları, doğru gibi anlatılan türlü türlü yalanları, sözde yaşadığım yıllarda gördüm. Konuşmasın diye sus payının verildiği, konuşanlara akıl hocan kim denildiği, kimilerince de öksüz hakkının yenildiği, sözde yaşadığım yıllarda öğrendim. Mürşidinin omzuna veballer yükleyen, o mürşitten olur olmaz fetva bekleyen, zavallı öksüzleri ölümüne sürükleyen, sözde yaşadığım yıllarda gördüm. Hırsızlığı yeminlerle savunurken sürünenleri, içi başka dışı başka adam gibi görünenleri, makam koltuğuna oturunca sevinenleri, sözde yaşadığım acı yıllarımda öğrendim.